Merhaba gençler, Erdal Hoca'yla Felsefe grubuna hepiniz hoş geldiniz. Evet, sizlerle bugün gerçekten çok mutlu bir anımızı paylaşıyorum. 8 yıl önce başladığım bir yolculuk vardı. Demiştim ki o zaman, evet, gençlere öyle bir kitap hazırlayayım ki, felsefeyi öyle bir sevsinler ki, yani bir roman tadında bu işi götürsünler istemiştim. 8 yıl önce başladı bu yolculuk ve 8 yılın sonuna da geldik. Ama şunu öncelikle söylemek istiyorum. İstediğim şey de şu. İnsan gerçekten kendi potansiyelini ne zaman anlıyor biliyor musunuz? O işi yapmaya başladığında, kendini zorlamaya başladığında neler yapabileceğini işte o zaman anlıyor. 8 yıl önce bu yola çıktığımda bana, yani ben en azından bir roman yazabilir miyim düşüncesi hiç aklımda yoktu. Öylesine bir başlangıç yapmıştım ve aradan geçen yıllar içerisinde bu başlangıcı sonlandırdım. Şimdi çok mutluyum. Evet, sizler için bir roman yazdım. Adı Genç Filozoflar. Yani siz varsınız bunun içerisinde. Gördüğünüz gibi kapağı bu. Evet, arka kapağı da bu. Evet, ön kapağında Sokrates ve Platon, yani felsefe tarihinin üstadları var. Neden bunu yaptım? Çünkü bunu insanlar gerçekten felsefe tarihinde çok önemli isimler. Kapakta ne anlatmak istedim? Evet, kapağın arka tarafında Platon'un mağara alegoritması var. Yani karanlıktan çıkan sizler varsınız. İşte bu kitap sizi karanlıktan aydınlığa çıkaracak diye düşündüm. Ve bunun için de elimden geleni yaptım. Evet, bu kitabın en temel özelliği TÜRKİYE'NİN İLK FELSEFİ ROMANI olmasıdır. Bir daha söylüyorum, evet, bu kitap TÜRKİYE'NİN İLK FELSEFİ ROMANI. Ama bunun kadar daha önemli olan bir yönü daha var. Aynı zamanda bu kitap 10. sınıf müfredatını tamamen içeren bir roman olarak hazırlanmıştır. Yani hem TÜRKİYE'NİN İLK FELSEFİ ROMANINI okuyacaksınız, hem de bu arada 10. sınıf felsefesini roman tadında belki 3 günde 4 günde bitirmiş olacaksınız. Biz bu dersi size tam 8 ayda anlatıyoruz. Ama sen bu romanı okuduğunda, 3 günde okuduğunda benim 8 ayda sana anlattığımı, sizlere anlattığımı hepsini roman tadında ve aklında kalacak şekilde çok güzel bir şekilde anlamış ve öğrenmiş olacaksın. Hem bir roman okuyacaksın hem de 10. sınıf müfredatını tamamen bitireceksin. 10. sınıf müfredatı ne oluyor? Aynı zamanda TYT müfredatı oluyor. O yüzden aynı zamanda TYT'ye de hazırlık yapmış olacaksın.
Ama dediğim gibi roman tadında bir kitap okuyacaksın. Evet, 328 sayfalık bir roman bu. 328 sayfa gerçekten ben hani şunu söylemek istiyorum. Çok ideal bir sayfa bir roman için ve bütün konuları kapsıyor olması ayrı bir güzelliği var tabii ki. Bununla beraber hani bu ders mi anlatılıyor diyeceksiniz. Gençler, kesinlikle bir olay örgüsü var, bir hikayesi var. Daha doğrusu içinde sizler varsınız. Yani herkes bu romanı okurken, sizler bu romanı okurken diyeceksiniz ki, ha benim gibi düşünüyor, aa bana benziyor diyeceksiniz. Kendi kendinize belki de orada kendinizi göreceksiniz. O karakterlerden biri siz olacaksınız. Evet, yaşadıklarınız var ama kapakta da anlattığım gibi bu roman sizi karanlıktan aydınlığa çıkarma noktasında belki de bir ışık süzmesi olacak. Belki de sizin bir şeylerin farkına varmanızı sağlayacak. Sizi merak ettirecek ve size sorgulamanızı sağlayacak. Ve bir kez daha söylüyorum ve son kez daha söylüyorum. TÜRKİYE'NİN İLK FELSEFİ ROMANI GENÇ FİLOZOFLAR sizlerle beraber. TÜRKİYE'NİN ilk felsefi romanı ve aynı zamanda size TYT'de ve 10. sınıf öğrencilerine ise tamamen konularını anlatan bir roman olarak karşınıza çıkıyor. Umarım beğenirsiniz. 8 yıllık bir emeğin sonunda sizlerle buluşan bu roman gerçekten beni çok mutlu ediyor. Neden? Çünkü evet, bundan sonra öğrencilerim çok daha keyifli bir şekilde felsefeyle buluşacaklar. Aynı zamanda felsefeyi yalnız ve yalnız ezberlenmesi gereken bir şey olmaktan çıkarıp, evet, daha anlaşılır, hayatın daha içinde, hayata daha fazla dokunan, sosyal olarak yaşamış olduğumuz dünyayı anlamlandırmamızı sağlayan bir roman olarak sizlerle buluşuyor. Evet, bu romanı nereden alacaksınız? Bu romanı Shopier adlı bir internet sitesinden alacaksınız. Biz zaten size bu videonun sonunda bu linki bırakacağız.